Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E F C yirmi dört Mobile oynuyoruz. Videomuza hemen bir paket açılımıyla başladık. He, bu ilk baştan Brock çıktı. <gasps> Dudek bende vardı, doğru. Şimdi öğretmenler günü kutlu mu olsun diyordu. Tam okuyamadım. Efsane bir şey çıkacak. İspanya! Mo! Bu kim bilmiyorum. Bu hangi takım? İsko! İyi. Şükran günü kutlu olsun mu? Bugün Şükran günü mü? E öğretmen? Öge paketi mi? E öğretmenler? Bugün öğretmenler günü. Oh! Sonunda be! Ligleri açıldı arkadaşlar. Oh! Bir hemen. Aa, Messi değil zannettiymiş. <laughs> Zannetti. Aha buna. Aha. Ben kim çıkacağını biliyorum. Kimdi ya? Kim çıkacaktı? Ee, C B. Ee, unuttum ama öbür videoda söylemiştim. Aa, Koeman çıktı. Bir dakika, stoper mi lazımdı? Stoper lazım değil ya. Aa, stoper lazım, stoper. O M D O oynuyor. Oy. Bu çıldırdı biraz FIFA. Hemen bir ona gireceğiz. Önce bir Koeman'ı alalım. Gel abim. Gel abim. Gel canım abim. Gel gel gel. İkon. Hollanda. S T P. İkon. Koeman. Al, daha ikini bitirmişiz biz. Şimdi bir Rivals'a girelim. Sonra da hemen bir elli fiş mi? He, elli fişimiz yok bizim. Ee, Eder Militan yok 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 pardon pardon. Ama ikisi de stoper, o zaman şey el, el şey istiyorum. Real Madrid açıyoruz. Real Madrid'i açtık. Ama şimdi bu bölümde ligimizi bir açalım hemen. Liglere hoş geldin bilmem ne bilmem ne. FIFA yirmi üçten biliyoruz. Hmm. Arkadaşlar ben ne koyacağımızı iyi biliyorum. Turna kuşu. O şu bu D D. Brezilya. Türkiye yok mu ya? Hayır. Lige Diamond. Aa, bak böyle bir ligim var bu şey elmasta. Ama liglerde pek bir şey değişiklik yok. Fazla güzel logolar yok. Ha.
Ee, nerede? Mesela şunu koyalım. Lig logosu. Ee, açıklama gereken taraftar. Hmm, gereken taraftar iki yüz tane. Ee, bin tane. Yok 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 pardon. Ee, hatta bunları koymasak olur ya. Lig adını koyalım bir. Lig adı ee, öyle. Bir dakika. Yok dur, bütün harfleri büyük olacak. Arkadaşlar artık ligimiz budur. Ve arkadaşlar ligimize katılmak istiyorsanız bu videoyu izlemelisiniz. Oh, ligimizi kurduk da bir şey istiyor. Tamam, tebrikler diyormuş. Şimdi önce bir kural tanımayanlara girelim. Bakayım başka bir şey olmuş mu? Yok, bunda da yok. Birinci takım açılmış sadece. Hemen bir pazara girelim. Şu oyuncu da satılmış. Güzel. Bu kaçlık son? doksan ikilik. Çok güzel. Hemen Rivals'a girelim. Ee, antrenmana girelim bir önce. Oo, çok güzel oyuncular veriyor ha antrenmanda. O ikon da mavili, kırmızılı, beyazlı bir şey. Çok güzel gözüküyor kartlar. Kartların renginden şey oyuncularına kadar her şey çok güzel. Uy, direkten girdi. Ama direkt direkten girdiği için saymadı. Fazla puan. He, bir de arkadaşlar yanımda Şiko var. O da ara sıra konuşabiliyor. Konuşur. Bir video renk katsın diye koydum onu da. Oo, güzel bir oyuncu çıktı bu arada. Maçı yapsak mı? Tamam, yapalım hadi. Şimdi bekliyoruz. Şu soldaki herhalde Maldini, sağdaki Zanetti, onu biliyorum.
Takımları geçtik çünkü bizim benim FIFA videolarımı takip edenler takımımı bilir. İçeri geçin. Ah be. Kalenin içine Haaland girdi arkadaşlar. Gol, e, kalenin içine top gireceğine Haaland girdi. Gol sayılmıyor mu? Sayılmıyor mu ya bu? Haaland Haaland e, şey değil mi? E, oyuncu değil mi? Oyuncu girerse sayılmıyor mu? İnsa Of be, çok güzel vurdu da dışarı. Oblak, Molina. Koke. Koke. Koke'den top. Aa, Koke iyice delirdi. Ulan bildiğin asist yapmaya gitti la. Ah. Ah. Ah, dışarı attı. <laughs> O kadar vurdu. Evet. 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 Gol. Gol. Tamam, golü geç. Direkt geç her şeyi. Hmm. De Paul. Grealish. Grealish. Haaland. Hadi oğlum gol de. Gol. Gol de Şiko. <laughs> Sanki bir şey dedi de anlamadım. Tik dedi sadece, bitti. Aha yine dedi. Evet oğlum, yeniyoruz hadi. Hadi yeneceğiz. Ya vurma vurma. Aynen oğlum, vurmasın. Şöyle. Ah. Oh oh. Kime atayım oğlum? Maldini? Maldini mi? Aslında demedi de. Hadi Maldini açtım. Aa, bu kaleci de deli değil mi? En azından bir sıfır öndeyiz. Geç Haaland. Haaland geç. Savic. Aa, önü bomboş. Hocam offside değil mi? Bellingham. Oblak delirdi. Oblak çok güzel kurtarışlar yapıyor. Hadi oğlum gol de. Gol de. Canım oğlum gel. Aa.
Uy. <laughs> Haaland aldı. Kale kale girmedi be. O anda durdu. E tamam da kaç tane adam var? Ronaldinho sen niye Haaland'a atıyorsun? Kaç tane adamımız var içeride? Haaland, e, Ronaldinho gelmiş kime atıyor? Anam çok gitti. Bir şey olmaz. Hala yeniyoruz. Ataklı oynayacağız bundan sonra. Kaleciyi çıkaralım hemen. Kaleci. Aa, ara pas. Diyor, kaleciyi çıkartamadık o yüzden. Aç. Anam ne? Sanki. Kaleciyi çıkarttım vallahi arkadaşlar. Yağdırıyor. Helalsin kaleci. Kaleci. This is kaleci. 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 Gel buraya. Heh. Git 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 git. Git. Messi. Messi. Gel, Messi. Kaleci Messi. Vur. Vur be. Kaleci Messi. Git yerine yürüyerek git. Sen hak ettin o yürümeyi. Bellingham tam doksana. Nişan. Şerif bu, Şerif. Nasıl nişanladı lan o topu oraya? Bak Gerald. Bellingham. Bu golü çok güzeldi ha. Bak Gerald açtı. Bellingham. Şey Şerif Şerif. Kalecimizi yine çıkaralım. Ve maç bitti. iki sıfır. Zorluk da acemiymiş. <laughs> Hilaf paketi mi? Hayır, hilaf. <gasps> Linerout. Oğlum çok güzel kartlar veriyor ha. Bir de şurada da şey veriyor. El derbi. Anaya girelim bir. Anaya girmiş miydik? Girmedik herhalde, aynen. He, doğru. elli fiş. Maldini'miz e, zannettiğimiz tabii ki de zannetti. Ha bir dakika beni. Bir dakika. Kulüp. Bu. Yedekler. Ee, Koeman. Otomatik kur dedim. Kaleci Muslera. Güveniyorum ona. Aa, Koeman hayır oraya. Hayır hayır, Liberi'yi boşuna almadım ben. Koeman. Aa, Koeman buraya. Heh, güzel oldu. Hmm, şey Ronaldinho oynamıyor artık.
Relax'a girelim hemen. Şiko oğlum sen de konuş. Hadi oğlum. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Konuşmuyor arkadaşlar, utanıyor herhalde. Hadi hadi konuş. O bak en en güzel konuda free konum free kick'tir ve free kick çıktı. Aa! Vuramadım. Tam doksana. <laughs> Tekrar oynamak keşke olsa ya. Keşke free kick olsa. Şimdi Real Madrid maçı var bir tane. Bir dakika, arkada sanki ülke gibi bir şey var. Real Madrid de onun neredeyse hepsini tamam almış. Bakacağız bakalım öyle bir şey var mı? Ülke ülke gibi mi? Ne oldu? Ne dedi? Sanki biraz somurtkan bir ses. He tamam. Beni tutuyormuş. Harbiden acemiymiş bu. Acemi de bile atamayan oyuncularım var ama benim. Camavinga. Yeah, come on, come on. Camavinga. <laughs> Camavinga. Şarkısı aklıma geldi. Aç ortayı. Vur Haaland. Haaland şerifimiz. Şerif Haaland. Haaland ikinci şerif. İkinci şerif. Aferin oğlum, gol de. Gel gol de. Açtı ortayı. Vurdu. Harika bir gol. Harika. Harika bir gol. Açtı. Vurdu. Oy, çok güzel gitmiş aha top. FIFA yirmi üçteki gibi şey göstermiyor. FIFA yirmi üç Mobile'deki gibi sadece bir açıdan göstermiyor. Bu şey adam kamerasından da gösteriyor. Ama FIFA yirmi üçte nerede? Bir de beşinci kamera diye bir şey eklenmiş E S yirmi dörde. FIFA'da yirmi dörtte birazdan onu açıp oynayacağım. Buradan gol olsun. üç, dört, beş tamam. Tamam hadi bunları geçelim hemen bir. Bak beşinci kamera budur arkadaşlar. Fa- oynayamıyorum lan. Bu kamerayla oynayamıyorum. Haaland, Inzaghi, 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 Messi, Inzaghi. Gol. Oo bak bunda çok güzel, daha çok güzel bir açıyla gol atıyorsun ha. Bak oyuncu açısından da gösteriyor, bu yakın ekrandan da gösteriyor.
Bak şimdi oyuncu açısına geçecek. Bak geçti. Vurmuş aya, aya, vurmuş pis burun, gol girmiş. Bir de Di Maria'nın hareketini çalıyor. Kaleciyi çıkaralım kanka. Dal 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 Allah Allah Allah. Ya bari gol atayım. Ah be, ah be, nasıl güzelmiş. Giriyordu la. Bak. Tüh be, göstermedi. Ee? He tamam. Bu kamera biraz sakat herhalde arkadaşlar. Hı? İsko. Oy, Şerif. Şerif ilk golünü attı. Şerif bir, Şerif bir bu. Nasıl bir dışarıdan attı ama. Bak uzaktan atayım dedim burada. Harika bir pas. Harika bir gol. Şerif yemin ediyorum ki ha, takımımdaki herkes. Aynen Şiko. Herkes Şerif oldu. beş bir oldu maç. Bu kamerayla da oynamak o kadar kötü değilmiş ya. Lan Isco bir tane gol attı diye hemen havalara girdi ha bu da. Uy, ikinci golle. Çok güzel attı yine. Arkadaşlar Isco'ya bir şeyler oluyor. Isco'ya yedi numarayı versek mi acaba? Hak etti mi acaba? Isco bir tane daha uzaktan gol atarsa o zaman yedi numarayı hak edecek. Önce bir Isco'yu bulalım. Isco, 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 Isco. Isco hangiydi ya? Orta sahada şurada Isco. Heh Isco. Ya hocam bitirmeyin be. Tam şu antrenmanı yapan Isco'ya yedi numarayı verelim. Çünkü Isco bunu çok hak etti. Raf ustası orta saha. Aha ülkeye bakacağız şimdi. Ülke gibi ele mi geçiriyor? Aynen. Bakın. Tamamen şu arkası var ya, Real Madrid, Atletico Madrid şeyi. Tamamen arkasında mavilik var. Maviler Real Madrid, kırmızı Atletico Madrid. Şimdi o ülkeyi bitireceğiz. Bakın kırmızılıklar gidecek. Yani Yunanlıları denize dö- döktüğümüz gibi bir şey oldu bu da. Bu ligden çok güzel kişiler tanıyorum. Valencia, Sevilla, şey Atletico Madrid, Real Madrid, Barcelona. O ligde çok güzel takımlar var yemin ediyorum ki ama. Oo, tekte yaptım. <laughs> Ve bakalım ne olacak.
Gison şeyi aldım ve bitti. Bakın arkadaşlar bitti. Ülke bitti. Ee, ne yapacağım? Aa, hayır hayatta vermem. Ben bunu harcayacağım. Hepsini. Şimdi geldik zannet diye. Cevher. Aa, aa bu yok ki. He, el derbiye giriyoruz. Bunları yapa yapa onlar çıkacak. Öf, bütün hepsi gitti. Bari yüz elli milyon çıksın da bir sevinelim. Tüh, yüz bin. yüz bin. Şimdi yarın da bu çıkacak. Başka ne gelmiş FIFA'ya? Ay sözümü de unutmadım arkadaşlar. Bir de birinci takım gelmiş. Hadi lan bir güzel adam. Bir güzel adam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tüh. O Nunes, Lukaku. <laughs> Lukaku Roma'da mıydı? Roma'ya geçmiş. Inter'deydi yoksa. Diğerleri biraz kötü, biraz iyi. Tamam hemen bir Isco'ya yedi numarasını verelim arkadaşlar. Sonra da videomuzu bitirelim. Soyunma odası. Ee, top sayı. Heh. yedi numara Gerald. Ee, o zaman Isco'ya hangi numarayı verebiliriz? iki, altı, sekiz. Koyaman. Ee, on bir numara olur bence. Neymar'ın Barcelona'daki numarası. Isco on bir numara oldu. Canım benim. Evet arkadaşlar, burada videomuz bitti. Ligimize girmek istiyorsanız bu videoyu izleyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.